Evet, eğitimimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi sözde sınıflardan linkleri anlatacağız. Yine aynı örneğimizde sözde elemanlardan devam edelim. Şimdi bu da ya da linkler diyelim buna. Sözde elemanlar tire linkler olsun. Linkler. Evet, sayfayı kaydediyorum. Şimdi burada formları falan silelim, hiç kafamız karışmasın. Box'da siliyorum. Tekrar yeni bir sayfa açacağız hayatımıza. Sayfamız böyle aynen kalsın. Şimdi linkleri oluşturabilmek için hemen bir sürü yöntem var link oluşturmak için. Normalde A etiketiyle yapabiliriz ama ben hızlıca oluşturmak için U L L'leri kullanacağım. Li diyorum. Bunun içine A, href, buraya diyez koyuyoruz. Link yapılıyor genelde. Burası link bir diyelim. A'yı kapatıyorum. Li'yi kapatıyorum. Her açtığımız etiketi kapatmak durumundayız. Tabi bazı etiketler için istisna, resim etiketi mesela imaj etiketi, B R etiketi gibi. Evet, bunları hızlıca yaptım. Pardon. Burası iki, üç, dört, beş ve altı. Sayfayı tazeleyip şöyle kaydettiğimde tabi buradan gene göremeyeceğiz. Şuraya tıklayıp şöyle yapıyorum. Evet, linkler geldi. Şu başındakilerin ne olduğunu çok kafanıza takmayın. Şimdi ilk yapacağımız şey bu linklere, yani internette gördüğümüz gibi bu linklerin üstüne geldiğinde bir değişiklik olması. Şimdi tabii linklerle ilgili fazla işlem yapmadık ama bu zamana kadar. Şimdi önce A etiketimizde linkleri seçiyoruz. A etiketimizde linkleri seçtikten sonra süslü parantezi açıyorum. Buraya ilk yapacağımız şey linklerin text decoration diye bir özelliği var. Text decoration kısmını none yapıyorum. Bu text decoration dediği yazıların altındaki çizgiler, yani şuradaki mavi çizgiler, bakın tazelemde gidiyor. Şu anda bakın hepsi gitti. Tamam, güzel. İsterseniz şunu da yapalım. U L'nin içindeki, Li'nin içindeki elemanlardan hemen list style type'ı, yani liste elementlerini none yapıyorum. O da şu demek. Şuradaki noktaların olmaması demek. Bakın o da gitti. Yani bir menü yaparken aslında bu mantıkla yapılıyor. Daha sonra ileride anlatacağım ama hani bu örnekte gözümüzü zevkini bozmasın. Evet, şimdi bunu yaptık. Şimdi anlatacağımız konu neydi? Linklerde link, visited, hover ve active kısımlarını yapmak. Şimdi hemen yapalım. Bunun mantığı şu. A yazdıktan sonra iki nokta koyuyoruz. Hover yapalım ilk başta. Zaten aslında linkle A aynı mantıkta aslında. Buraya geldiğimizde biz şu şekilde de yapabilirdik bunu. O yüzden A'lı, yani şunun kullanımı aslında şöyle de. Bununla bu aynı. Şimdi biz üstüne geldiğinde mi yapalım? Bakalım ne olsun. Evet. Ya da visit yapalım. A visited. Visited demek ziyaret edilmiş linkler demek. Aslında bunlar çok şu anda kullanılmıyor gibi aslında ama ben çok görmüyorum çünkü. Şöyle bir yapalım hemen mesela ne olsun? Yeşil bir renk yapalım. Bakalım. Tazele diyorum. Şu anda bakın hiçbir tanesi yeşil değil. Tıklıyorum. Hepsi birden yeşil oldu. Ziyaret edilmiş gibi algıladı ama niye hepsini birden yaptı? Biz bir tanesine tıkladık. Aynı özellikte olduğu için mi öyle oldu? Tamam. Şimdilik böyle kalsın ziyaret edilmişleri. Peki A aktif olanı color diyelim. Aktif olanı da ne renk yapsın bizim için? Turuncu yapsın. Bakalım nasıl bir görüntü elde edeceğiz. Aktive kısmına geliyorum. Bakın aktifte de basılı tuttuğunuzda, bakın linkin etrafında basılı tuttuğunuzda aktif olanı gösteriyor. Bunun aslında bir örneği Adobe'nin sitesinde vardı. Bakalım hala var mı? Adobe nokta com'da görmüştüm bir ara. En azından göstermiş olalım size. Şöyle yaparız mesela aktif olanı seçtikten sonra, pardon, şöyle box shadow sıfır sıfır üç piksel üç piksel color mesela mavi. Bakalım nasıl bir görüntü elde edeceğiz aktif, yani tıklandığında. Bunu şöyle bir kapatalım. Bakalım burada mıydı? Bakın tıkladığımda üstüne, tabii gitmesin bir yere, şöyle geri gelsin. Bakın tıklayıp basılı tutuyorum üstüne. Bakın şu şekilde bir etrafında şekil oluşuyor. Bu tamamen C S S ile yapılmış bir özellik. Yani C S S kullanarak yapabileceğiniz bir özellik. Şimdi tekrar biz de gelelim bakalım aynısını. Basılı tutuyorum. Bakın üstünde gördüğünüz üzere basılı tutuyorum. Bakın yani bunun biraz daha padding verirseniz belki oradaki mantık gibi olabilir. Padding'i mesela üç piksel padding deriz etrafına. Bakalım nasıl bir görüntü olacak. Tazele diyorum. Şimdi geldim. Bakın tabi biraz da büyüyor. Bunu ilk varsayılan olarak bütün A'lara da padding verirsek Padding üç piksel dersek hepsi araları açık olsun. Evet, bakın. Hemen hemen bence oradakine yakın bir değer elde etmiş olduk. Bir tane daha eklerseniz border eklersiniz üstüne, böyle bir değer oluşur. Şu anda daha da detaylı inmeye gerek yok. Hover, ya, hover yapmadık herhalde bir tek. Bakalım. Evet, aktif yaptık. Hover ne demek? Hover da üzerine gelme demek. Yani mouse ile üzerine geldiğimizde demek. A iki nokta hover diyorum. Ve yine bildirim kodlarımızı yazıyoruz. Üzerine geldiğimizde mesela ne olsun? Text decoration, şurada herhalde, evet, text decoration ne olacak? Underline, yani varsayılan değeri, ilk altı çizili olan değer. Şu anda bakın, şöyle tazele dediğimde herhangi bir şey yok. Bakın, hover'la üzerine geliyorum. Altına çizgi geliyor bakın. Hangisinin üstüne gelirsem altına çizgi geliyor. Peki üzerine geldiğinde rengini değiştirebilir miyiz? Tabii ki değiştiririz. Çok kolay. Her şey C S S'te mümkün. Buraya geliyorum. Renk değiştirme kodumuz neydi? Color. Buradan. Bunları daha sonra detaylı tek tek açıklayacağımız için şöyle şu anda üstünde durmuyorum. Color diyorum. Bastım. Mesela ne renk olsun? Turuncu değil de oradaki rengimiz ne renkti? Yeşilmiş. Ctrl Space'e tekrar açıyorum. Renk alanı geldim. Yeşildi. Ne renk olsun? Hmm. Sarı yapayım. Sarı yaptım. Bu arada arka plan rengimizi de body, yani sitemizin arka plan rengi kısmını background color'dan şöyle griye yakın bir renk yapıyorum. üç tane dokuz yeterli olacaktır. Hepsini yapmamıza gerek yok. Sayfayı tazeliyorum. Bakın, renklerimiz geldi. Üstüne tıkladığımızda bakın renklerimiz de değişiyor. Yani geldiğinde tıkladığımda etrafında bakın o fare oluşuyor. Linkler tabi bir kere tıklandığında bu şekilde bir değer aldı, Visited Color'u. Bu Visited Color'ı kaldırırsak ne oluyor? Yoruma dönüştürüyorum. Kaldırdım. Bakın gene bu, bu ne, neden kaynaklandı bu mor? Bu da şundan kaynaklanıyor. Tarayıcının normalde varsayılan değerleri var aslında tarayıcıların. Renklerde. Evet, bakın ziyaret edilmiş bağlantılar, ziyaret edilmemiş bağlantılar. Yani bunları siz hiçbir şey yapmazsanız, değer vermezseniz işte buradaki değerleri alıyor tarayıcılar C S S'le. Bunları da aslında vermek iyi olur diye düşünüyorum. Bunları verebilirsiniz. Ziyaret edilmiş sayfalarınızı veya ziyaret edilmiş renkleri, ikisini de aynı renkte yapabilirsiniz. Yani bu hem ziyaret edilmiş hem de normal tıklama renkleri aynı renk olabilir. Bunları kullanabilirsiniz. Veya tıklanmamış renge verirsek biz, biz bunu yapmamıştık. Belki o yüzden renkleri yeşil yapalım bakalım. Nasıl bir görüntü elde edeceğiz. Tazele diyorum. Tıkladığımda tabii yeşil yaptık. Kafamız karıştı. Şöyle yapalım. Yeşil değil de şöyle pembe bir renk yapalım. Renk en azından farklı olsun diye. Tabi burada bunu bir türlü algılayamadı. Herhalde bir tanesine tıklayınca direkt ziyaret edilmiş durumuna düştü burada. Tarayıcıyı tekrar kapatıp açmak istiyorum ben. Bakalım ne gözükecek. Da Evet, hala yeşil gözüküyor. Çok ilginç. Peki Google Chrome'da açarsak nasıl gözükecek? Evet, ilk başta pembe gözüküyor. Bakın normal geliyor. Tıkladım, bir tanesini ziyaret ettim. Tabi bütün linkleri ziyaret edilmiş hale dönüştürdü. Bu da ilginç. Neyse, çok kafamıza takmayalım şu anda onu. Ama mantık bu şekilde. Hover'ı anlattık. Yani buradaki linki, visited'ı, a hover'ı, active hepsini anlattık. Focus'u anlattık. Input aynı zaten. First letter'la first line kaldı. Bir de şurada bir özellik daha göstermek istiyorum size. Fok, e, hover'la ilgili. Şimdi hover'ın bir özelliği şu. İlla ki biz yani A'lara hover vereceğiz diye bir kaydı yok. Mesela bir H bir diyelim. Burası başlık alanı diyelim. Siz bakın bu başlığı ben seçiyorum. C S S koduyla seçeceğim. Yani bunu C S S'te şekillendireceğim. Geldim background diyorum. Background color hep yani background'dan veriyoruz ama hani örnek daha vermesi daha kolay olur diye, anlaşılır olur diye. Color rengini seçiyorum. Color rengi şöyle siyaha yakın bir renk yapalım. üç. Başka ne yapabiliriz? Tamam, normalde böyle olsun. Varsayılan değeri. Bakalım nasıl bir görüntü elde ettik. Evet, burası başlık alanı dedik. Ee, padding verelim. Margin'le padding'i de sıfırlayalım. Margin sıfır auto diyelim. Evet, onu yaptık. Ee, padding verelim. Yani boşluk sekiz piksel olsun. Tamam. Bunlara şu anda çok hani kafanıza takmayın. Buradaki yazılanlar. Evet, şu anda alan geldi. Şöyle yapalım hatta bunları daha anlaşılır olsun diye sizin için. Parça parça aşağıya indiriyorum. Normalde bu yazım kurallarını ileride daha da detaylı anlatacağız. Hangisinin nasıl yazılması gerektiğini.
Şu an için siz okunaklı kodları yazarsanız görmeniz açısından aşağıya indiriyorum. Şimdi yapacağımız şey ne? Biz normalde A'ya hover veriyorduk üstüne geldiğinde. Peki H birin üstüne geldiğinde bir hover olabilir mi? Tabii ki olabilir. H birin üstüne geldiğinde yine C S üç kodlarımızdan oldukça etkileyici bence. Box Shadow kısmına geliyorum. Color'dan. Burada sıfır, sıfır, on piksel. Burada renk kodumuzu yapacağım. Mesela ne renk olsun? Sarı rengi veriyorum. Bakalım ne görüntü elde edeceğiz. Gerçi sarı yapmışız zaten ama tabi nerede olacak? H birde değil tabii ki. H birin hover olduğu halinde. Yani H bir normalde öyle olmayacak. Bakın üstüne geldiğimde bakın sarı alan oluştu. Peki Internet Explorer'da çalışıyor mu? Ona bakalım. Hemen yeni versiyonda çalışıyor tabii ki, sıkıntı yok. Zaten modern tarayıcılarda bunların hepsi çalışıyor. Ama burada bakın I E Tester'ı bir açıl, açmanı istiyorum ben. Yeni bir versiyon var diye şu anda istemiyorum. I E sekizde bir açalım. Bizim kodlarımızı bakalım. Geldik buraya. Şuradaki alanı kopyalıyorum linki. I E Tester'ımıza geldik. Evet bakalım. Evet, gördüğünüz üzere bakın arkadaşlar sekizde bu çalışmıyor. dokuza gelelim. Bizdeki şu anda onuncu versiyonu. dokuza geldiğimizde evet dokuzda çalışıyor. dokuz, onda çalışıyor. sekizde çalışmıyor. Peki bunların çözümleri var mı? Denenebilir. Çözümleri bakılabilir. Farklı yöntemler var ama onlar şu andaki kafanızı karıştırmasın. Şu an için kafa karıştırmayalım onlarla. Evet, bir sonraki derste, bu derste burada kesiyorum. Bir sonraki derste first letter ve first line elemanlarını anlatacağım. Sonra da seçicileri bitireceğiz. Ondan sonra artık C S S'in normal özelliklerine, nasıl tanımlandığına, nelere dikkat etmemiz gerektiğine başlayacağız. Bir sonraki derste görüşmek üzere.